Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber pasta yapıyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber pasta yapacağız. Pasta kitimizi aldık, bütün malzemeleri biz. Şimdi pastanın kremasını yapıyoruz ve krem şanti yapacağız. Ben bunu şu an karıştırıyorum. Kaynadı gibi bu. İyi karıştır İpek.
Yavaş yavaş. Ama yavaş.
Evet arkadaşlar, buradayız. Kaynamasını bekliyoruz şu an. Bum!
Merhaba arkadaşlar, ben de yardım ediyorum ablama.
Evet arkadaşlar. Vay, iyi yapıyor. İyi, güzel. Dilini çıkart. Evet arkadaşlar, ben sabahtan beri karıştırıyorum ve katılaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Arada babam da yardım etti tabii. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, krem şanti hazırlıyoruz.
Çok güzel. Ablam şöyle arka...
Sen söylüyorsun. Size size.
Sizi sizi yakaladım sizi ne yapıyorsunuz?
Ne? Ya!
Gel. Çok güzel ama.
Ya! Kapat kamerayı.
Hmm.
Hmm.
Arkadaşlar biz kremamızı yaptık. Burada gördüğünüz gibi.
Bu krema değil, krem şanti bu arada.
Şimdi krem şanti. Öbür kremamız da sonra halloldu.
Evet.
Şimdi biz hazır keklerimizi tabağımıza koyduk. Şimdi bunları biraz sütle böyle ıslatıyoruz.
Evet. Süt döküyoruz. Evet.
Delikli bir bardakta.
Bardak değil. Ay evet, bardak arkadaşlar bu arada. Bardakları döküyoruz.
Ver anne.
Yani beni.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, biz hepsine süt döktük güzelce.
Arkadaşlar.
Şimdi kremamızı döküyoruz.
He, he evet krema. Öbür krem şanti bu arada burada.
O krem şantinin tadına küçük bir baktım. Her zamanki olduğu gibi.
Evet, çok güzel tadı tabii ki.
Çok güzel ve bunu sürelim. Hemen öbür katmanını koyalım. Bir de arasına elma koyacağız tabii ki de.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi dilimleyeceğiz şimdi.
Evet. Evet.
Şimdi biz hemen bunu güzelce sürelim. Elmayı dilimlediğimizi de gösteririz koyduğumuz.
Geliyoruz sonra.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi me
Biz pastamızın kremasını sürdük. Elmalarımızı da böyle gördüğünüz gibi dilimledik.
Evet.
Şimdi koyacağız.
Meyve. Evet.
Hepsini koyduk. Şimdi şu kalanları sen koy bakalım birine. Şöyle.
Elime geldi.
Bunu da şöyle. Ortasında bir desen yapacağız artık. Daha fazla gerekiyor mu?
Şuraya koysak mı bir tane ya?
Yok yok. Tam oldu. Tam oldu.
Ortasına.
Evet arkadaşlar, kremimizi de aldık. Şimdi elmalarımızı güzelce dizdik. Babam çok azıcık bir sürdü. Ben de şuraya süreceğim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Öbür yerleri de göstereceğiz size. Evet arkadaşlar. Şimdi güzelce kapattık. <coughs> Ve şimdi kremamızı da aldık, süreceğiz.
Ben de gün sonra süslemelerimiz var burada bir sürü.
Bu çok özel bir iş. Çok güzel olması gerek. Şöyle azıcık aldım şimdilik. Şöyle. Devamını da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, sıra ben sürüyorum.
Okay. Arkadaşlar çok canım çekti. Çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, kremasını gördüğünüz gibi her tarafına güzelce sürdük. Şimdi süslemesine geçeceğiz.
Bir tane şöyle bir boyamız var. Bunun renk, renkler.
Ama onlardan renkleri var. Şöyle göstermek istiyoruz.
Bakın burada bir sürü var.
Çok güzel.
Evet.
Hepsine bayıldım.
Pastamız böyle bir şey.
Evet.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi pastamızı yaptık. İsmimizi de yazdık. Şimdi ablam devam edecek.
Evet arkadaşlar, biz isimlerimizi yazdık gördüğünüz gibi. İşte benim ismim Yağmur.
Yağmur İpek.
Altta da İpek yazıyor. Şimdi bu sarı rengi aldım. Yine bundan sarı rengi var.
Güneş yapacağız.
Ve ben şuraya şöyle bir güneş yapacağım. Hemen deneyelim. Ama biz bunu kamerayı kapatıp yapacağız. Öbür yaptığımız yerleri göstereceğiz.
Yapacağız.
Ve arkadaşlar burada mıydınız? Ben de güneşi yapıyordum.
Hasta hasta geri hasta olacak.
Arkadaşlar şimdi pembe sarı kalbim içini pembe boncukla dolduruyor. Şuraya.
Evet. Pastamız çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Bitti.